Sevgili arkadaşlar merhaba. Hipotez testleri parametrik testlerden sonuncusu olan bağımlı eşli örnekler testi örnek sorumuzu birlikte çözelim. Bir reklam ajansı X markasının hedef pazara süreceği reklamını eleştirerek marka farkındalığa etkisinin olmadığını, hedef kitlede en fazla yüz müşteri üzerinde farkındalığın artabileceğini iddia etmektedir. Reklam ajansının bu iddiasını test etmek üzere seçilen on ayrı bölgedeki tüketiciler üzerinde marka farkındalığı anketi uygulanmış olup veriler aşağıdaki gibidir. yüzde on anlamlılık düzeyinde reklam ajansının iddiasını test ediniz. Sınav sorusunda da size vereceğim rakamlar sadece bölgeler, reklam öncesi ve reklam sonrası elde edilmiş olan bu değerler. on tane bölgede reklam öncesi farkındalık anketi uygulanmış. Bu e, iddia e, X markasının hedef pazara süreceği reklamla ilgili üç yüz yetmiş kişi mesela birinci bölgede, ikinci bölgede üç yüz kırk, üçüncü bölgede iki yüz yetmiş olmak üzere kişiler anketi cevaplandırmışlar. Reklam e, kişilere izletildikten sonra tekrar anket aynı ana kütle üzerinde uygulanmış. Bazı bölgelerde düşüşün olduğu, mesela birinci bölgede üç yüz yetmiş kişi reklamın farkındayken bu sayı üç yüz elliye gerilemiş. Ancak bazı bölgelerde de mesela ikinci bölgede üç yüz kırk kişi reklamı izlerken üç yüz kırk beş kişiye, e, bu reklam farkındalığı üç yüz kırk iken üç yüz kırk beş kişiye çıktığı görülmüş. Sizin yapacağınız reklam öncesi ve reklam sonrası aradaki e, farkındalık farkını bulmak. Biz bunu D I olarak ifade ediyoruz. Daha sonra da bu e, elde ettiğiniz farkın e, karelerini e, alacaksınız arkadaşlar. E, soruda, e, sınav sorusunda size sadece e, reklam öncesi ve reklam sonrasına kadar olan şu tabloyu vereceğim. D I ve D I kareleri siz kendiniz bulacaksınız ve bu şekilde de ifade edeceksiniz. Şimdi öncelikli olarak yapmamız gereken hipotezlerimizi oluşturmaktı. Aradaki e, farkı e, ifade eden e, şekilde D'yi e, burada e, yerleştiriyoruz hipotezlerimize. Diyoruz ki e, bu aradaki fark ortalama olarak yüz kişiye eşit bir şekilde bizim bu e, reklamı ulaştığını düşündüğümüz kişiler. Ancak firmanın reklam ajansının iddiası diyor ki hayır, en fazla yüz kişiye ulaşırsınız. yüz kişiden daha az kişiye bu reklam sayesinde farkındalık ulaşabilir ve başarısız bir reklamdır demekte. E, bu bir sol kuyruk testi. Sol kuyruk testinin geçerliliğini test etmek amacıyla hesaplanan değer tablo değerinden küçük ise H biri kabul ediyoruz. Yani reklam ajansının iddiasına doğru olup olmadığını test edeceğiz. Daha önce söylemiş olduğum şekilde T formülünü kullanıyorduk arkadaşlar burada. E, T formülünde D ortalama, yani farkın ortalaması ve fark farkı çıkartıyoruz. Farkın standart hatasını yine karekök içerisinde örnek hacmine oranlıyoruz. Bizim burada farkın ortalamasını ve aynı zamanda farkın standart hatasını öncelikle bilmemiz gerekiyor. Aradaki fark zaten yüzdü. Bu bize soruda verilmiş olmakta.
Şimdi öncelikli olarak farkın ortalamasını hesaplayalım. Farkın ortalaması için verilen formülde verilenleri yerine koyduğumuz zaman on bir nokta beş olduğu ortaya çıkmakta. Buradan birden i'ye kadar D i'lerin toplamı diyor. Bu zaten birden i'ye kadar dediğimizde birden ona kadar, birden n'e kadar, yani birden ona kadar D i'lerin toplamı. E, görmüş olduğunuz üzere biz e, reklam öncesi, reklam sonrası aradaki farkları alıp bunların toplamlarını elde ediyoruz ve yüz on beşi bu şekilde bulmuş oluyoruz. Daha sonra standart hatayı bulmamız gerekiyor. Ancak bize e, bu e, süreçte bağımlı eşli örnekler testinde varyans formülü verilmiş. Varyans standart hatanın karesi olduğu için varyansı bulduktan sonra karekök içerisine alıp standart hatayı elde edeceğiz. Burada görmüş olduğunuz formülde arkadaşlar bir bölü n eksi bir, yani bizim örnek hacmimizden biri çıkartıyoruz. birden n'e kadar, birden ona kadar D i'lerin karelerinin toplamını yazıyoruz. Eksi n çarpı burada gördüğünüz üzere farkın ortalamasının karesini alıyoruz. Burada yine aynı şekilde farkı aldık. Farkın farkı aldıktan sonra da karelerinin toplamlarını aldık. birden ona kadar farkın karelerinin toplamlarını elde etmiş olduk. Bunu da varyans formülümüzde gördüğünüz üzere buraya yerleştiriyoruz. Ve en nihayetinde varyansımızın değerinin iki yüz doksan altı nokta doksan dört olduğunu biliyoruz. Ancak bize T formülünde varyans değil standart hatası ortalamanın lazım. O zaman her iki tarafın karekökünü aldığımızda standart hataya ulaşmış oluyoruz. Daha sonra T formülümüzde bu elde etmiş olduğumuz verileri yerleştiriyoruz. Ortalama, farkın ortalamasını hesaplamıştık on bir nokta beş. Aradaki fark, yani ulaşılan reklamı izledikten sonra farkındalığı artabilecek tüketici sayımız en fazla yüzde onu yazıyoruz. on yedi nokta yirmi üç bu farkın standart hatasıydı. Bunu hesaplamıştık ve on ayrı bölgede bu araştırmamızı gerçekleştirmiştik. T'nin değerini buradaki verilerden yola çıkarak arkadaşlar eksi on altı nokta yirmi dört olarak hesaplamış bulunduk. Daha sonra T'nin tablo değerini hesaplamaya sıra geldi. T'nin tablo değerini hesaplarken biliyorsunuz daha önce de serbestlik derecesini kullanıyorduk. Burada tek bir örnek kütle olduğundan dolayı n eksi bir serbestlik derecesini hesaplıyoruz. N eksi bir dediğimizde dokuz. Alfa düzeyimizde yüzde on anlamlılık düzeyinde test edin denmişti. yüzde on anlamlılık düzeyi ile serbestlik derecesinin kesiştiği noktadaki rakama baktığımızda bir nokta otuz sekiz otuz olduğunu görüyoruz. Hesaplanan değerin işareti eksi, tablo değerinin işaretinde hemen eksi şeklinde yazıyoruz. Hesaplanan değerin tablo değerinden küçük olması durumunda H biri kabul edecektik. Bakıyoruz, hesaplanan değer eksi on altı nokta yirmi dört.
Tablonun değeri eksi bir nokta otuz sekiz otuz. Ee, burada hesaplanan değerin tablo değerinden gerçekten de küçük olduğu ve H biri de kabul edileceğimiz sonucuna ulaşıyoruz. Yani reklam ajansının haklı olduğu en fazla reklam farkındalığının yüz tüketiciye ulaşabileceğini, yüz tüketicide bu farkındalığı yaratabileceğini kabul etmiş oluyoruz. Bir dahaki örnek soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.